Günümüzde veriye sahip olmak artık yeterli değil. Önemli olan o veriyi anlamlandırabilmek. Volant Yazılım, iş dünyasının en güçlü karar destek aracını tanıtıyor. Yapay zeka rapor yorumlama asistanı. Artık binlerce satır veriyi analiz etmek için saatler harcamanıza gerek yok. Asistan raporlarınızın tamamını saniyeler içinde inceler. Kritik bulguları, eğilimleri ve dikkat edilmesi gereken noktaları sizin yerinize ortaya çıkarır. Örneğin satış analiz küpünde raporunuzu oluşturduktan sonra sadece yapay zeka rapor asistanını çağırın. Sistem raporda yer alan tüm veri setini analiz eder ve sorduğunuz her soruya yanıt verir. Soru öneri aracı özelliği ile veri setini önceden inceler ve raporla en ilişkili soruları otomatik olarak üretir. Yanıt verirken yalnızca sonuç üretmez, analiz yapar, kritik bulguları açıklar ve size önerilerde bulunarak kanaat sunar. Sık kullandığınız soruları isim vererek kaydedebilirsiniz. Dilediğiniz zaman ise kayıtlı sorularınızdan seçim yapabilirsiniz. Mesela burada biz ona hangi ürün grubu ilçe bazında daha fazla ciro üretmektedir ve bu bağlamda hangi ilçeye yeni mağaza açmam gerekir sorusunu sorduk. Büyük veri setlerini tek tek filtrelemek veya hesaplamak yerine sizin yerinize bu analizi yapar. Asistan ürettiği cevabı sesli olarak size okuyabilir ya da yalnızca özet çıkartarak kritik noktaları vurgular. Sistemdeki tüm raporlarla entegre çalışır. Sadece satış analizlerinde değil, envanter, tahsilat, finansman veya muhasebe raporlarında da kullanılabilir. Mizan raporunu incelediğinizde bir mali müşavir danışmanı gibi konuşur. Nakit akış raporlarınızı açtığınızda bir finansal danışman gibi analiz eder. Artık raporlarınız sadece veri değil, anlam, yorum ve içgörü üretiyor.